Günaydın. Yine bir pazartesi günü sabahı yağmurlu bir günde doğdum anamdan diye.
Evet, herkese günaydın. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yolunuz Allah'tan ileri. Bize sorursanız iyiyiz. Şoförüm de sağlam. Sabahın körü Türk İş Kırşehir. <laughs> 7.36 işe gidiyoruz. Sağ olsun işe bırakıyor. Trenle de geri dönüyorum. Geri dönerken inşallah çekerim. Yeni çıktık sayılır. Bir 20 dakika sürer değil mi? He?
Yol durumuna bağlı.
<laughs> Vallahi son dönem var ya, gidemiyoruz yani. Yarım saat 40 dakika. Geçen 1,5 saatte ben gittim yani. O zaman karnavaldı. Karnavaldan dolayı her yer kapalıydı. Evet, arkadaki eleman da sağlam. Uyuyordur kesin şimdi. Kim o? Kim? Küri. <laughs> Evet, sakallarını kesti bu arada. Kürşat gelsene. Sakallarını göstersene. <laughs> Sakal yok. Çıbır oldu arkadaşlar. <clears throat> Evet, biz işe gidelim. İşten sonra tekrardan görüşürüz. Bu arada bir de düşüneyim ne yemek yapacağım. Çünkü dün sadece çorbayla geçiştirdim. Gerçi evde kimse yoktu. Ben içtim. Osman içti mi bilmiyorum. <laughs> Evet, görüşürüz. Ben de bugün yoğun oldu. Tamam, dikkat et. Görüşürüz. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işten çıktım, eve gidiyorum. Ya bir şey diyeceğim, böyle günlerdir hani uçarsınız, uçakta basınç olur ya, onun gibi, tamam mı? Sürekli şu sol kulağım kapanıyor böyle iç ses gibi. <laughs> Ama sanki iç ses size hani böyle videonun üzerine konuşuyor mu? Onun gibi hissediyorum. <laughs> Kendimi kulağım böyle. Şimdi düzeldi. Sonra geri başlıyor ve çok konuştuğum zaman daha çok oluyor. Ay, çok soğuk ve sabah beri bir yağmur durmak bilmedi yani. Neyse, eve gideceğim.
Önce bir kahvaltı yapacağım kendime. Kahvaltı gösteririm size herhalde <laughs> ne yediğimi. Ondan sonra az bir şey uzanacağım. Orada kısa bir mola. <laughs> Ondan sonra ne yapacağım? Söyleyeyim. Akşam spora gideceğim. Spordan önce şimdi yemek falan hazırlayacağım evde. Önce biraz keseceğim. Sonra yemek hazırlayacağım. Ondan sonra spora gideceğim. Çamaşır falan atarım tabii ki o arada aşağıda. Başka da herhalde bugün pek bir şey yapmam. Yarın izin aldım. Evdeyim. Annemle kağıt kürek işlerim var. Onları yapacağım. Evrak işleri. O Made in Germany'de bitmiyor yani. Ondan sonra bu arada nefes nefese kalıyorum çünkü yürüyorum yani. Bir yandan konuşuyorum. Yoruyor beni. Bu herhalde bir yaşlılık belirtisi. <laughs> Evet. Belki şimdi giderken kısa bir Lidl'e uğrayabilirim. Ama bilemeyeceğim. Bakayım. Akşama da ne yemek yapacağım? Onu da sanki ayarladım gibi. Anneme dedim. Annemin buzluğunda tavuk göğüslerim var. Dedim 2 paket tavuk göğsü çıkar. Onlarla bir şeyler yapacağız. Bakalım. İyi arkadaşlar. Ben eve doğru gideyim. Ondan sonra evde görüşürüz. Lidl'e gidersem açarım. Gitmezsem açmam yani. Biliyorum kızıyorsunuz bana diye bir geliyorsun bir gidiyorsun. Ama inanın var ya yani benim için şu an hemen böyle hızlı, her şey hızlı, pratik olması lazım. O yüzden çekmeye fırsat bulamıyorum. Hadi çektim, bu kez düzeltmeye fırsat bulamıyorum. Neyse, bir şeyler yapmaya çalışacağım gerçekten. Böyle olmuyor. Motivasyonum da düşüyor o arada tabii ki. Haydi görüşürüz o zaman evde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kahvaltımda böyle iki tane mini kapya biber koydum. Bir tane Eiweiß Tosti koydum. Hatta bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Gösterdim ekranda. Bir tane yumurta. Çok az bir şey tereyağı koydum. Şöyle iki tane ufacık peynir. Bir de avokado altına. O kadar. Bu da sade avokado. Evet, o zaman bana afiyet olsun. Sonra yanına bir tane yeşil çay yapacağım. Biraz enerji. Onu sonra uyuyacağım. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım. Bu arada fincanımı göstereceğim size. Bunda da çayımı içiyorum. Bitki çayımı. Şöyle Türkiye'den getirmiştim. Hatırlıyorsanız English Home'dan almıştım. Çok güzel. Gerçekten çok seve seve kullanıyorum. English Home'a bir bakın derim. Gerçekten mükemmel bir şey yani. Kahvem de oldu. Yulaf sütüyle yaptım. Çok fazla içmiyorum. Haftada 2 kere, 3 kere falan böyle sütlü bu tarz içiyorum. Ve size bir şey daha göstereceğim. <laughs> Evet, size bir şey daha göstereceğim. Vallahi güzel bir uyku çekmişim. Bakın hemen yüzüm kızarmış böyle. <laughs> Bu arada yarın da inşallah kipriklerimi geri yaptırmaya gideceğim. Yani arada eksiklikleri o kadar çok belli değil ama arada bir böyle yatıyor. Neyse, sizin aldım, onu göstereceğim. Şimdi Almanya'da yaşayanlar için daha doğrusu daha şey olacak. Facebook'ta bir tane sayfa var. Böyle Amazon'da bütün indirime kuponlarla olan şeyler, böyle çok ucuz olan şeyler orada böyle sürekli atıyorlar. Ve bunun bir WhatsApp, hani biliyorsunuz abonementler var ya, abone olabiliyorsunuz. Kimse görmüyor sizi yani, böyle öyle söyleyeyim size, içiniz rahat olsun. Oraya gelenlerden indirimden çok güzel bir şey aldım. Geçenlerde tartıyı çıkarıp gramaj tartmam lazımdı. Dilek Thermomix'i mi alacaksınız ama şimdi bir parça için bir sürü pasta masa yapsam haklısınız, çıkarım tabii ki. Ortaya normal çekiyorum. Ama böyle bazen oluyor mesela şimdi kalori hesabı yemek falan şey yaptığınızda işte etiniz 250-200 gram olacak, sadece onun için yani çıkarmak bence çok şeydi yani, saçmalıktı. Neyse, evinize bulundurun. Benim bir tane vardı, pili akmış. Çalışmıyor. Finish. Tupperware'ında herhalde bir 15-20 senedir, 15, bakın buraya geldim. Buraya gelmeden öbür evde 3 sene falan kullandım. Yani hemen hemen canlar ne kadar diyeyim, 15-16 sene kullandım. Hakkın rahmetine kavuştu. Şimdi bir tane orada gördüm. Hoto markası.
Bu arada kendi paramla aldım yani <laughs> reklam falan değil. Miligram falan da tartıyormuş. Hiç açmadım size göstermek istediğim için. Valla gözümü seveyim. <laughs> Bize Kırşehir'de gözümü sev derler. Evet. Şimdi açıyorum. Ekran görüntülü alayım. Evet, oradan keselim sonra. Evet. Kaça aldım arkadaşlar? 50, 60 euroluk tartı 20 euroya mı aldım? 70 kaç küsürden herhalde. Ben bir bakayım. Sürekli indirimde olmuyor ama onu da söyleyeyim. Yani şimdi ben size oraya sayfasına atayım falan filan. Hani bu markaya bakarsınız, indirime gelince alın, yoksa gerçekten o kadar parayı normal şartlarda ben vermezdim. Cep telefonunuzu ayarlıyorsunuz. Cep telefonunuza gramajları da görebiliyorsunuz. Evet. Ne diyor altını aç, kapat. Şu an kapalı. Dur bir bakayım. Ne diyordu? Yani şunu tanıtmam lazım kesinlikle. QR kodunu. Da <laughs> şöyle. Burada iş yerinde bir abla var, arkadaş var. O gösterdi. Kız dedi evimdeki bütün eksikleri oradan alıyorum dedi. Çok güzel dedi falan böyle. Evet, pil lazım. Biliyordum. <laughs> Pil lazım. Ne lazımmış? İçinde yani koymamışlar. Bakın Alman, yani başka bir mağazada olsa almış olsaydık içine piller de çıkıyordu. Hemen geliyorum. Evet, geldim. 4 tane <laughs> getirmişim. Bir. Berat da işten geldi. Şunları şuraya koyayım. Onları sonra yapayım. Şimdi şunu sadece bir gösterme amaçlı. Çünkü şuraya. Tamamdır. Evet. Şöyle tezgahını da göstereyim size. Nasıl bir şey bakalım. Kahvem de soğuyacak. Hemen yürüyorum. Evet, şu an gramda arkadaşlar.
Evet. Basınca böyle sıfırlıyorsunuz. Şu an gramajda. Berat basma bir annem. Bu da milimde. Şöyle bastığınız zaman kenardan sıfırlıyorsunuz ve bunu cep telefonunuzda görebiliyorsunuz. Milim, gram. Evet. İkisinde de görebiliyorsunuz. Bu da biliyorsunuz ufak bardaklar oluyor ya. Oluyor. Evet. Berat işten geldi. Hemencik dünkü çorbadan kalanları tabakla. Dün çorba ne yapmıştım? Tavuklu zebzeli şehriye çorbası yaptım. Afiyet olsun Berat. Evet. Berat yorulmuşa benziyor. Berat yoruldun mu oğlum? Nein. Evet. Yani oturduğum yere para harcamış oldum. <laughs> İnternet alınca oturduğumuz yerde para harcamış oluyoruz canlar. Evet, bunu geri yerine koyayım. Şöyle. Bunu bir yere ayarlamam lazım. Eskisi camlı değildi yani düşse de sıkıntı olmuyordu ama bu camlı olduğu için. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Ayaküstü bir şey daha aldım. Geçen bıçak almıştım. 2 tane. Arkadaş dedi, Dilek dedi, ben bunu kullandım çok güzel falan. Gittim aldım. Niye aldım? Bıçağım yok mu Dilek? Ama aldım. Niye? Çünkü gerçekten çok uygun arkadaş. Yani 60-70 euroluk bıçak bunlar ve 10 euro. Yani 9 euro kaç küsür. 10 diyorum. <laughs> Umut yaptım ya, bundan yaptım. 10 euro. Gerçekten dursun, lazım olur. Açmadım yani o yüzden. <laughs> Diğerlerini de açmadım zaten. Aslında böyle tek tük aldıklarım var. Onları da size böyle size zamanla böyle ara ara göstereyim. Şunu aldım, bunu aldım diye. Evet, ben şimdi bir şu kahvemi içeyim. Yemek ne yapacağımı düşünüyorum. Patlıcan çıkardım. Dolapta böyle gidecek olanları çıkardım. Bir bakayım ne yapacağım. O zaman birazdan yemekte görüşürüz.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spent my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make Mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest.
Evet arkadaşlar, yemeğimi hemen size şöyle bir göstereyim. Şu tavuk yaptım. Bu patlıcan yemeğim. Biraz fazla pişirmişim. <laughs> Turbaya gelmiş. Ama tadı çok güzel. Şöyle çatalla tadına baktım. Bu da tavuk göğsü sotem. Krema falan koymayacağım. Böyle yanına pilavın. Bir de böyle. Ben pilav yemeyeceğim. Bu da pilavın basmati. Şöyle göstereyim. Tane tane tel tel. Ama bir 5 dakika daha dursun. Onu da kapatacağım. Evet, bu arada neler yaptım onu göstereyim. Hemencik şöyle güzel bir yeşil salata yaptım. Evdeki olan malzemelerle, zaten son marulumdu. Evet, şöyle tabada koyunca göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu Kürşat'la halaoğlunu da yapacağım. Bu benim tabağım. Bu da salatamız. O zaman bize afiyet olsun. Bir fikir amaçlı arkadaşlar. Yani sonuçta hepsinin tarifini biliyoruz. Ha, bir şey merak ediyorsanız altta da yazın, cevap veririm. Evet arkadaşlar, bugün pert. <laughs> Yemeği vurdum arkadaşlar. Yemek tam böyle, yani o pilavı en son gösterdiğim hal var ya. Oraya işte pişmeye yakın halaoğlu geldi, Kürşat geldi. Neyse yemekleri işte hazırladım gördüğünüz gibi nasıl yaptım falan. Ondan sonra yemekten bir saat sonra mı? 40 dakika sonra çıktım yola. Spora gittim. Spordan çıktım, arabayı fullledim. Tankı benzin aldım. Başka ne yaptım? Geldim bir Türk kahvesi yaptım kendime.
Evet, bir Türk kahvesi yaptım. Tabii ki o arada ne yaptım? Video düzenlemiştim. Onu açtım. Bir gün önceden düzenledim, yükledim. Sadece başlığı ve resim yoktu. Onları hazırladım. Onu açtım. Şu an siz onu izliyor oluyorsunuz. Evet. Ve acayip bir uykum var. Anlatamam size. Bu arada yarın işe gitmeyeceğim. Yarın biraz kağıt kürek işim var. Kipriklerimin randevusu var. Saat 2'de kipriğe gideceğim. Ondan önce sabah erken kalkabilirsem tekrar bir spora giderim. Öyle işte arkadaşlar. Yani yaptığım pek bir şey yok. Ortanın durumunu göstereyim. Evet, evin durumu, son durumu, durun durun. Aslında toplu ya. Sadece kırlentler dağınık biraz. Halaoğlu yapmıştı. Evet, ben de şu bakıyorum, gidişatlara bakıyorum arkadaşlar. Arada böyle bakıyorum, izlemeler iyi olunca motivasyonum yükseliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Her şey ücretsiz. Zili de açın ki bir dahaki videolarımdan haberdar olun. Artık ne zaman gelir bilemeyeceğim. Yok yok, şaka yani bir kenara da gerçekten biraz üzerine düşmem lazım. Şimdi YouTube şöyle bir döngüsü var arkadaşlar. Eğer atmadığınız zaman uzun süre tutmayacak bir başlık yaptığınız zaman gerçekten izlenmiyor videolar. Öyle söyleyeyim. Bir de arka arka sık sık attığınız zaman daha güzel izleniyor. Ama işte her şey başlığa bakıyor yani. Gerçi her şey sizin elinizde, öyle diyeyim. <laughs> Siz ne kadar izlerseniz o kadar güzel benim için. Ama şu anki durumdan gerçekten çok memnunum. Yani bir ay neredeyse atmadım ve bir ayın sonunda bu şekilde izlemeler için bile hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, herkese hayırlı geceler diliyorum. İnşallah bir iki gün sonraki vlogda ya da yarınki vlogda artık bakacağım duruma göre. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Allah rahatlık versin. Karıştırdım herhalde yine sırayı. Bu arada Ramazan da az kaldı arkadaşlar. İnşallah her gün olmasa bile her 2-3 güne bir Ramazan menüsü atacağım. Ya da işte fikirler paylaşacağım diye düşünüyorum. Bu sene erken açılıyor biliyorsunuz. Öne geldi. Duruma göre bir bakacağız işte. Nasıl planlayacağım, nasıl projeleyeceğim.
Çünkü biliyorsunuz çalışıyorum. Çalışınca eve geleceğim. Yatmaya fırsat bulamayacağım. Temizlikmiş, yemekmiş. Yerine göre davet işte edeceğim. Arkadaşlar, akrabalar var. Bakacağız artık yani. O zaman bir dahaki vlogda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İnşallah önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde hatta bir canlı yayın falan yaparım. Öyle. O zaman görüşürüz.